Minecraft dünyanıza girdiğinizi düşünün. Aniden kendinizi devasa duvarlarla çevrili yerde buluyorsunuz. Burası normal bir labirent değil. Lanetli labirent. Her gece labirent kapıları kapanıyor. Fakat içeride sıkışabilirim. Ve bu benim için iyi olmaz. Ama sabahken labirenti istediğim gibi inceleyebilirim. Yemek bulmak neredeyse imkansız. Sizce bu labirentte hayatta kalabilir miyim? Ah! Oha! Geldik. İşte bu. Nereye geldik? Oh bu! Kanka! Bizi sanki uzaydan fırlatmışlar. Biz dünya düşermiş gibi. Geldik. İki tane biftek. Ve dünyamıza geldik. Sonunda. Buradan çıkış yok. Sadece buradaki ağaçları kırabiliriz. Bir de madene gidebiliriz. Yapabileceğimiz tek şey buradaki karpuzları toplayarak yemek yapmak ve labirentin içini incelemek ama labirentin içinde gerçekten altıma sıçacağım ya. Korku modu yazdım. Ne çıkarsa hepsini indirdim. Tüm olay her an başlayabilir. Aha da burada bir şey buldum. Kitap. Arkadaşlar bu kitapta kısaca bir tane adam buraya gelmiş ve burada neler yaşadığını anlatan bir kitap. Bu arada arkadaşlar bu kitap size Komut SMP hatırlattı mı? Aha da maden. Sanki burası zorla kapanmış gibi lan. Ya bak şu sesleri çıkarmayın. Gelmeyeceksiniz yapmayın var ya. Gelmiyorsun. Garip garip sesler çıkarıyorsun. Like ve abone hiç istemiyordum. Yine geldi. Burada arkadaşlar kapılar kapandı yazıyor. Yani labirentin dışına çıkamayacağız. Burada sıkıştık yani. Yani bir tane canavar gelirse like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kaç videodur like ve abone istemiyorum sizden. İkinci bölüm için bak ikinci bölüm için gel lan canavar. Sizden 100 like istiyorum. Ya kanka ev mevde yok ki. Nereye saklanacağız? Bu niye açık? Diye ters kalıyor. Burasının açık olması lazım. Oo. Lan örümcek. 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 Örümcek git. Git. Git tam arkamda. Tam arkamda. Tam arkamda. Ama ben bunlardan korkuyorum işte. Tam arkamda koşuyor şu an. Gelse şu an jumpscare atsa korkmam. Arkamda koştuğu için. Tam arkamda. <laughs> Ne yapacağım? Ne yapacağım? Abi şöyle fake.
Oh. Jumpscare de yokmuş ki. Yine burada. Ha bak. Oh! Oh! Ah! Bu ne kanka, bu ne, bu ne? Örümcek bitti, sen mi? Oha lan, bir daha vursana. Uçuyorum lan. Godman. Ronaldo gelmiş. Hadi bakayım. İşte bu. Yedi mi? Bu ne lan? Aa. Bu ne lan? 7 yazıyor. Su. Daha demin örümcek tam buradan atladı. Bu sefer yok. Tamam. Son. Arkadaşlar chatte ne yazıyorsa bir yorumlara yazar mısınız? Arkadaşlar şimdi ooo, şurası da açıldı. Arkadaşlar daha şurası açılacak. Bir de şurası açılacak. Yine geldi ya. Yine geldi ya. Yine geldi ya o. Ben ne dedim belli değil arkadaşlar, şunun ne dediğini çevirin bilirsiniz lütfen ya. Yorumlara yazın ne diyorsa. Tüm kanka şunun ne dediğini hiçbir şeyini anlamıyoruz. Belki bize şu anda küfür. Bu ne lan? <laughs> Bedrock. Oh! Ya bir anda geldi şimdi. <gasps> The Bullet var lan. Oha! Bunu biliyorsunuz mu arkadaşlar? Aa! Ne yapacağız? Halen de orada. Yanına gideyim mi? Oo! Ha! Ha! O geldi zaten benim yanıma gitti. Aa! Hadi ama daha korkunç yok mu kanka? Ben bundan korkmuyorum ya. Sabah oldu. Bence bu tarafta bir şey yok ya. Kanka o kadar gezdik. Bir şey yok yani, bir şey çıkmadı. Aa, yeni kapı. Arkadaşlar bence burada bir şeyler var. Orada yoktu ama burada bir şeyler var. Yine gece oldu. Yine kapılar kapandı ya. Oh, bu yine mi? Bu sefer gelme, bu sefer gelme, bu sefer gelme, bu sefer lütfen gelme, le gelme kanka. Yeter. Yeter. Kaçıncı bu? Bu sefer kaçacağım. Burası değilmiş, burası değilmiş. Kaydı izleye izleye geldik. O örümcek bir daha gelmesin ya.
Aa! Oha lan. Galiba bulduk. Galiba bulduk da burası kapalı. Kapı var burada. Bir yazıyor. Bir. Bizde bir tane pusula vardı lan. Aa, pusula gitti. Oo. Aa. Şimdi de 2 yazıyor. Bak 1. Burası 2. Buradan yürümeye devam edeceğiz galiba. Lan 4'e geldik. 4. <clears throat> Burada da kapı var. Burası da 5. Yine 6. Aha. Beyler. Yeni labirent. Oha, Backrooms kanka bu. Neyse şurada dümdüz koşabiliriz bunda. Aha. Kapılar kapandı. Oo! Git.